Kuvel'deki tüccar kılıklı casuslarımızdan haber geldi Kamaç. Çok mühimdir. Sultanımıza tez haber etmek gerekir.
Sultanım, Kuvel'den mühim bir haber gelmiş.
Gidebilirsiniz siz.
Mühim haber nedir sultanım?
Kuvel'den nefler çıkartılmış. Sonra da balık fıçıları dolu kafileyi durdurup arama yapmışlar. Kuvel'e döndüklerinde nefler yanlarında yok imiş. Kuvvetle muhtemel balık fıçılarına patlayıcılar koydular.
Ve o balık fıçıları da İsfahan'a gelir. Belli ki İsfahan'ı patlatacaklar.
Ne vakit harekete geçecek olsak düşmanlarımız bizden önce oyunlar tertip eder. Tez hudut askerlerine haber yolla Hace. Geçen her tüccar kafilesi aranacak.
Madem bu Kuvel'in kalleşliğidir sultanım, onlara karşı ne yapacağız?
Patlayıcıları bulmadan bir şey yapamayız. Evvela onları bulup felaketi engelleyeceğiz. Sonra ise bunun karşılığını bizzat kendim misliyle vereceğim.
İsfahan'ın 17 kapısına açılan 17 yol vardır sultanım. O 17 yola da bağlanan nice sapa yollar vardır. Hudut askerleri yalnızca bilindik yolları tutar. İhtimal o ki düşmanlarımız da bizi atlatmak için sapa yolları tercih edecektir. Ben müsaadenizle Aslantaş ve Rüstem'in peşine düşeyim bir evvel.
Kal. Onların izini askerler ararlar. Şimdi mühim olan patlayıcı meselesidir. Rabbim korusun ki yüzlerce masumun ölümüne sebep olabilir.
Patlayıcıların peşine düşeceksin. Bu vazifede daha çok lazımsın. Vaktimiz dar idir. Ne yapın edin o patlayıcılar İsfahan'a girmeden bulun. Şayet İsfahan'da bir felaket kopar ise bunun altından kimse kalkamaz.